Herkese merhaba. Bugün sizlere Windows 10'u tanıtacağım. Aslında yeni çıkan Windows 10'un şu an ilk videosunu ben çekiyorum. Bu yüzden hızlıca ben size bir anlatım geçeceğim. Ben şu an yükledim. Hemen bir güncelleştirme yaptım ve Windows'un ondan hemen başlat menüsünden başlamak istiyorum. Uzun zamandır bu Windows 10'un başlat menüsünü bekliyorduk ve uzun zamandır da başlat menüsü yok diye de bayağı bir eleştirmiştik. Şimdi sizlere başlat menüsünden bahsedeceğim. Eskisi gibi en çok kullanılanlar burada yine. All App dediğimiz zaman bizim bu bütün app'lerimiz burada. Buraya da böyle güzel bir şey koymuşlar. Bu çok güzel bence. Bayağı da güzel olmuş bu kısım. Başlat menüsünü gördüğünüz gibi artık bir başlatımız var. Bunun dışında değişen özelliklerden bir tanesi bu dosya ikonu değişmiş. Tıkladığımız zaman da böyle bir açılma şeyi var. Gördüğünüz gibi şurada bir ben üstteyim dermişçesine bir havası katmış. Arka plana gölge veriyor otomatik. Desktop simgesi değişmiş. Tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi This PC. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok ikonu değiştirmişler. Daha güzel, bence daha bir çekici olmuş. Bunun dışında şu sekmede arama yapabiliyorsunuz. Örneğin muhammedfurkanaydin.com dediğiniz zaman benim kodlarım gelmiş. Onları boş verelim. Burada gördüğünüz gibi ne arayalım mesela? Muhammed diye bir arama çektiğimiz zaman herhalde bütün bilgisayarda arama yapıyor. Bunlar da Google aramaları ya da Bing diyelim biz buna. Bunun dışında bunu kapatalım. En sevdiğim olay şu özellik. Gördüğünüz gibi buraya bir desktop ekleyip şöyle gördüğünüz gibi bu özelliği ben de yeni yeni alışmaya başladım. Çok güzel bir özellik aslında. Fazladan masaüstü açma imkanınız oluyor. Örnek veriyorum, bu masa üstünde reklam adlı bir klasör açtım. Şunu açıp burada baktığınız gibi herhangi bir masa üstünde herhangi bir şey yok. Burada da örnek veriyorum, geri dönüşüm kutusunu açtım. Şöyle bakın, bir bunda geri dönüşüm kutusu, bunda şu ve bunda da bu var. Enteresan bir özellik. Kapatmayı şöyle kapatalım. Hepsini tek bir sayfaya atıyor bu sefer kapatınca eskilerini. Bu ilk video olduğu için fazla özele girmeyeceğim. Welcome to Tech Preview dediğim zaman ne açıyormuş? Windows'un Technical'da olan, Windows'un sitesini açıyor. Başka hangi özelliklerden bahsedebiliriz? Şu an bu kadar gözüküyor. Windows 8'e alışmış birisi olarak farklı geldi diyebilirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha da ilerleyen sürümlerde güncellemeler gelecektir. Bununla alakalı sizlere daha da video yüklemeye çalışacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. muhammedfurkanaydin.com'a girip bir yorum atarsanız da çok sevinirim.